Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün fırında bayat ekmekten pizza yapacağız. Şu şekilde kaşığımıza bir çorba kaşığı salça aldık. Domates salçası. Şöyle bir sulandırdık. Şurada da 2 adet yumurta. Bir kase veya bir bardak yoğurt veya süt, hangisi varsa. Şöyle bunu bir çırpalım. Şöyle. İçine bir tatlı kaşığı, çay kaşığı tuz, çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Şöyle 250 gram kadar peynir. Bu peynir beyaz peynir, normal kaşar peynir, istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle. İçine biraz zeytin ayırdım. Çekirdeklerden yeşil veya siyah karışık. Şöyle bu salçamızı, sosumuzu yani daha doğrusu şöyle ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Bolca biraz yağla, yarım çay bardağı yağla, yarım çay bardağı kadar da su yapıp açtım. Salçayı sos haline getirdim. Şöyle ekmeklerimizin üstüne sürüyoruz. Bunun içine bir adet de domates rendeledik, doğradık küçük küçük. Bunu koyuyoruz şöyle. Bunu da ekmeklerimizin üstüne şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar, bunun üstüne kavrulmuş et, sucuk, ne isterseniz koyabilirsiniz. Ama şu anda ben bir şey koymayacağım. Sade yapacağım. Üstüne de minik minik tereyağı bırakacağım. Şöyle. Fırına sürelim, yemesini, pişmesini bekleyelim. Pizzalarımız hazırdır. Afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.